1. Arkadaşlar bugün sizinle yine koyunları salıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane koyunlarımızın yanındayım.
Evet İkra, koyunlarımıza isim koydun mu babacığım?
Koydum. Solucan yaptım.
Vah.
Kartopu yapayım da atayım size.
At bakalım.
Attım.
Oo. Çamurdan topu.
Arkadaşlar koyunlarımızın adı bir tanesine Melek, çünkü o doğacak. Değil mi baba?
Evet, onun yavruları olacak arkadaşlar.
O doğacak.
Onun yavruları.
Şimdi arkası döndü, bakın kim var.
Kim var?
Minikler.
O miniklerimiz de buradaymış.
Ben bundan sandalye yapıyorum.
İkra, şu miniklerin masalını anlatır mısın bize?
Bu minikler sonra gitmiş bir koyunlara rastlamış. Sonra bir kavga etmiş koyunlara. Bir annesi gelmiş onları yemiş. Korkunç hikayenin de bitmiş.
Ha, bu kadar mı?
Evet. Arkadaşlar. Gençler siz de oynayın.
<laughs> Onlar nasıl gelecek? Telefonun içinden mi çıkacaklar?
Evet. Hadi gidelim koyunlarımızın yanına.
Hadi.
Arkadaşlar dağın tepesinden çıkıyoruz değil mi baba?
Evet kızım.
Dağ gibi çıkıyoruz arkadaşlar işte.
Tamam. Çok fazla gitmeyelim babacığım. Korkmasınlar. Sen bize biraz anlat bakalım bir şeyler.
Burada
Hani bu kurt vardı bir tane.
arkadaşlar
Şu kurdu bir anlatır mısın? Ne yapıyordu?
sonra biraz da koyunları bir sarışın, kara, bıyıklı bebekler, bütün hayvanlar gelmiş onları yemiş.
Bu ismini saydıklarımız bizim köpeklerimiz arkadaşlar. Sarışın var, bıyıklı var, kara var, Barbie de var hatta bir tane. Bir de bu miniklerimiz var.
Arkadaşlar sallangaç kapağı.
Salyangoz kapağı bulmuş İkra. Evet, salyangozun kabuğu kırılmış.
Evet. O nerede baba?
Salyangoz gitmiş herhalde babacığım.
Nereye gitmiş?
Onu bilmiyorum. İzleri yok mu?
Yok.
Ben de başka salyangoz kapağı yapalım. Salyangoz kapağı bu olsun. Bu kapak olur. Değil mi baba?
Tamam. Sen şimdi çamurdan salyangoz mu yapıyorsun?
Evet.
Oo, süpersin.
Burnu neyse üstü olmasın, üstü var gibi yapalım baba.
Tamam.
Burnu
Vaa.
böyle bir salyangoz. Bakınız. Çamurum kan gibi.
Evet. Kapatalım mı artık? Arkadaşlarına hoşça kal de.
Hayır, bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Şuraya çıkardım 3 ben like gelsin, tamam mı? Çamuru böyle koyuyorum arkadaşlar. Ay nasıl çıkacağım? Çıkamayacağım galiba. Arkadaşlar yardım eder misiniz? Yardım eder misiniz arkadaşlar?